Güzel bir kurultay yaptılar. Bugün de bizi ziyaret ettiler. Ayaklarına sağlık, onur verdiler, şeref verdiler.
Sağ olun.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun diyorum. Ülkemizde siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdırlar. Sayın Genel Başkanımız da bunlardan biri olarak yola çıktı. Anadolu'yu adım adım gezmekte. İnşallah önümüzdeki dönemde güzel hizmetlerini hep beraber paylaşacağız diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Buyurun Sayın Genel Başkanım, size söyleyecekleriniz varsa iki kelam edebilirsiniz.
Ee, dedem çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Bize gösterdiğiniz güzel hüsnü kabulden dolayı ki bugün e, aslında meşgul de olduğunuzu biliyoruz, gördük.
Rica ederim. Önemli değil. Önemli değil. Her gün şeyimiz.
E, bize gösterdiğiniz o güzel, sıcak Misafirperverlik için teşekkür ediyoruz. O da bizim Anadolu'daki Alevi kültürünün özelliği.
Estağfurullah, rica ederim.
Misafire her zaman kapı açıktır.
Aynen öyledir.
Siz de o güzel misafirperverliğini gösterdiniz. Ayrıca sizin şahsınızı çok beğeniyorum. Çünkü Türkiye'de mutlaka bir konumu olan insanlar var ama bilgili olan, kafası sürekli böyle vizyoner fikirlerle dolu insan sayısı o kadar fazla değil.
Sağ olun. Evet, ne güzel.
Siz öyle birisiniz. Ben ziyadesiyle mutlu oldum sizi tanıdığıma gerçekten. Ayrıca dün kongremize geldiniz, teşrif ettiniz. Bizi ziyadesiyle mutlu ettiniz. Ben e, sizin e, hakikaten iyi bir ve yüce bir kişilik olduğunuzu görüyorum. E, her zaman e, çok güzel hatıralarla, en azından sizinle olan güzel hatıralarla buradan ayrılacağız. Biz de çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Eyvallah. Sağ olun. Ali Baba birkaç resim de sen al. Telefonla. Yönetici arkadaşımız.
Burası da çok güzel. Kütüphane, iyi bir kütüphane yapmışsınız.
Evet.
Şimdi belki orada çipler olacak, dijital.
İşte ileride o olacak Sayın Genel Başkanım.
Evet, evet.
Yani şimdi çağ değişti, teknoloji gelişti, her şey.